Merhaba arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir film önerisiyle geldim. Ee, e, daha doğrusu animasyon önerisiyle geldim. Ee, Temel Reis animasyonunu size öneriyorum arkadaşlar. Ben de mevcut, izliyorum. Ee, güzel bir animasyon, iyi bir animasyon. İzlemenizi tavsiye ederim. Gerçi izlemeyen yoktur diye düşünüyorum. Değil mi? Yoktur. O yüzden izlemenizi, tekrar izlemenizi öneririm arkadaşlar. Hoşça kalın. Bugün de bu pazartesi de bunu önereyim dedim size. Ee, <clears throat> bir dahaki pazartesi görüşürüz. Belki o zaman animasyon önermem de normal film önerisi yaparız. Hoşça kalın arkadaşlar.